Herkese merhaba, ben Mahmocan Başar. Bugün sizlerle beraber hesap makinesi yapacağız. E, arayüzü önceden ayarladım. Zaten e, temizlediğimiz bir buton. dört işlem, sonuçlar işareti ve sayılarla beraber e, basit bir arayüzle beraber hesap makinesi yapacağız. Öncelikle burada text box'ımız burada. E, burada kullanıcının giriş yapmasını engellemek için read only true yapıyoruz. Yani dışarıdan herhangi bir elle bir giriş yapmayalım. E, kod içerisinden butonda tıkladıkça giriş yapacağız. E, şimdi bir de text box'a e, değerleri girebilmek için bu sayılara click özelliği vereceğiz. Ortak bir şekilde. Tek tek vermek çok uğraştırıcı olacağı için hepsini ortak seçip tek bir fonksiyonda e, uygulayacağız. Buna numbers diyeceğim. Bunu silebilirim. E, numbers'ta sayıları ele alacağız. E, burada object sender'ı ele alacağız. Object sender e, click özelliği, yani e, objeye tıkladığımızda e, hangi objeye tıkladığımıza dair bilgi veriyor. Yani hangi obje olduğunu buradan veri olarak çekiyoruz. E, biz bunu bir butona çekeceğimiz için buton olarak alıp ve bunu butona çevirip sender'ı çekeceğiz veri olarak. Sonra bu yeni elimizde olan, yani tıkladığımızı algıladığımız buton üzerinden işlemler yapacağız. Textbox bir nokta text'te artı eşittir bir şekilde sürekli, çünkü üst üste, yani e, basamaklar arttıkça her sayı tıkladığında basamak artacak şekilde istediğimiz kadar sayı ekleyeceğiz. Bu yüzden artı eşittir yapacağız. E, butonun text özelliğini alacağız. Zaten burada gördüğünüz gibi birden dokuza kadar, yani sıfıra kadar ve nokta da dahil hepsini tek tek e, çekebiliyoruz. İsimleri de bu şekilde. Bunun text özelliğini e, çektik. E, ve her seferinde istediğimiz büyüklükte e, double noktada olduğu için double veri tipinde bir değişkenimiz, ay sayımız oldu. E, şimdi bu numbers'ları çektiğimize göre e, bundan sonra e, dört işleme geçebiliriz. Bunları da dördünü her birini ayrı ayrı çekerek e, click özelliğini atacağım. Bunu da operating işlemler olarak alacağım. Ya da operator. Bunda da e, diğer işlemlerde olduğu gibi text özelliğinden alarak bunu çekeceğiz. Bunu çekeceğimiz şey ne olacak? Şimdi burada ve bunun için iki tip değişkene ihtiyacımız var. Birincisi e, iki farklı değerden işlem yaptığımız için bu dört işlemden herhangi birine tıkladığımızda önceki değeri alacağız.
Başlangıç sıfır olacak şekilde. Önceki bir değerimiz olacak. Sonrasında dört işlemden herhangi birini tıkladıktan sonra sonraki girdiğimiz değer, yani yeni değerle beraber e, sonucu bulacağız. Bunun için ön, e, birinci değeri, yani eski değerimizi almış olacağız. İkincisi ise e, string değerinde olacak. Operator e, performed olacak. Bu da geçerli işlem olacak. E, bunları dört işlemden butonlardan herhangi birine tıkladığımızda bu değerleri çekeceğiz. Old value bu dört işlemden herhangi birine tıkladığımızda yukarıda yazan sayını e, double'a çevirerek double nokta parse double'a çevirerek eski değeri atacağız. Bu bir eski değeri atadıktan sonra aynı zamanda hangi tuşa bastığımızı algılamak için de operation performed'ı tıkladığımız buton olan, yani butondan text özelliğinden alacağız. Yani bu sayede artıya tıkladığında operation performed artı değerini alacak. Bölüye tıkladığımızda bölü işaretini alacak. Ve bunların hepsinden sonra ikinci bir değer giriş isteyeceğimiz için text box değerini en başına sıfıra tekrar alıyoruz. Bu arada şunun giriş değerini sıfır yapabiliriz başlangıç için. Bu şekilde dört işlem sonucunda halletmiş olduk. Şimdi e, eşittir kısmına gelip bunu direkt click özelliğini alabiliriz birden fazla olmadığı için. Buna da click kısmından result olarak tekrar çağırıyorum. E, asıl işlem burada olacak. Switch e, döngüsünü kullanacağız. E, pardon şartını kullanacağız. Bunu da operator performed e, değişkeninden çekerek aslında dört işlemden hangisinin olduğunu belirleyeceğiz burada. Case en yukarıdan aşağı doğru bölü eşittir break şu araya eğer bölüyse textbox bir nokta text'in direkt değer biçeceğiz. Old value eski değerimizi ikinci değerimize böleceğiz. İkinci değerimiz ise en son yazdığımız değer olacak. Bunu da double'a çevirerek textbox bir nokta text'ten bu değeri çekiyoruz. Ve en sonunda yine textbox bire atacağımız için bu değer string olmalı ve toString yaparak bu değeri çevirmiş oluyoruz. Bunu dört işlem içinde yapacağız. Çarpma için Çıkarma için ve son olarak toplama işlemi için. Burada switch case'i kullanarak dört işlemi de bitirmiş oluyoruz. Ve en sonunda son butonumuz clear butonumuz kalıyor. Burada da tıkladığımız anda textbox bir değerini sıfıra eşitleyecek. Sadece bu da değil. E, old value, yani ilk değerimizi herhangi bir dört işlemden önce bu veriyi tutuyorduk ve clear butonumuza bastığımızda bu değeri de sıfırlamış olacağız. Bu sayede e, önümüzdeki hataları engellemiş olacağız. E, kod kısmı bitti. Dinlediğiniz için teşekkürler.